Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda size bir mail atacağız ya da bizim çalışanlarımıza, clientlarımıza bir phishing mail atacağız. Bu mailin içerisinde bir attachment doküman olacak mesela. Şunun gibi bir mailimiz olacak. Bunun içinde bir doküman olacak. Bu dokümanı kimin açtığını veya işte kimin kliklediğini tutmak istiyoruz. Normalde klasik sistemlerde arkadaşlar, yani işte e-mail serverları, mesela Gmail, sizin bir script yazmanıza ya da bulunduğu kodlarınızı işte e-mail içine gömmenize izin vermiyor. Bu yüzden de dedik ki bir tane Excel, Word, PDF dosyası hiç fark etmez. PowerPoint dosyasının içerisine bir tane bir piksellik imaj koyalım ve bu imajın URL'ini bizim belirleyeceğimiz bir WebApi servisinin endpoint'ini belirleyelim ve parametreler olsun. İşte client ID'si, document ID'si ve daha sonra buna göre de kimin ne zaman hangi dokümanı açtığını böylece görebilirim. Nasıl olacak? İşte bu imaj doküman açıldığı zaman o imajın URL'i bizim web servisimize bir request yapacak. Buna göre de biz ilgili raporları, tabloları, verileri toplayacağız. Böylece kimin dokümanları açtığına bakabileceğiz. Yani aslında amacımız script veya kod yazımına izin vermeyen sistemlerde bir dokümanın okunup okunmadığının belirlenmesi. Bunun için işte şöyle gördüğünüz gibi bir tane endpoint yazdım. Bu endpoint'imde arkadaşlar işte bir pikselliğin imajını belirliyorum. Bir tane HTTP client yaptım. Evet, asenkron tipinde. Ve servisimize gidip arkadaşlar ilgili parametrelere göre bir request attım. Bu da bizim DB katmanımıza gidiyor. Hemen ufaktan onu da göstereyim. DB katmanımız arkadaşlar şöyle basitçe bir document diye database yaptım. İşte kullanıcılar, attachment'ler dediğim işte dokümanlar olacak. İşte kullanıcılar ben linkini koydum. İşte bunlar da çeşitli dokümanlarımız. Şu an herhangi bir okuyan kişi yok. İstatistik tablosu da bu. Şu an açan okuyan herhangi bir şey yok. Database böyle. Sonra işte servis katmanında bir de tabii bunun DB katmanı var. İşte Scaffold'da arkadaşlar DB context'imi oluşturdum. Burada program CS'in içerisinde arkadaşlar DB'mi ve servisimi tanımladım dependency injection için. Servis katmanında da arkadaşlar işte bir okunan dokümanı kimin okuduğunu ve okunma veya tıklanma sayısını arttıran ufak bir servis yazdım. O da şu.
Bu da arkadaşlar işte önceden bir kayıt varsa ya da yoksa diye bakıyor. Eğer önceden bir kayıt varsa arkadaşlar onun okunmasını veya kliklenmesini bir arttırıyor. Yoksa da yeni bir kayıt oluşturup database atıyor. Böylece kimin okuduğunu, ne okuduğunu ya da anlıyoruz. Yani aslında ilgili dokümanın açılıp açılmadığına bakmış oluyoruz. Bu birçok istatistik toplamak için işinize yarayabilir. Yani gönderdiğimiz işte reklam broşürleri kaç kişi tarafından gerçekten okundu. Tamam, mail attınız ama gerçekten açılıp açılmadığına bakmak istiyorsunuz. Mesela bu case için gayet güzel. Şimdi gelin şeyi göstereyim bir de. Kontrolörü bu kadar arkadaşlar. İşte ilgili servisi çalıştırdıktan sonra geriye de imajımızın yolunu dönüyoruz. Böylece doküman içerisindeki imaja bir resim dönmüş oluyoruz. Resmin ne olduğunun bir önemi yok. Normalde bir piksel olacak. Bu örnekte görün diye doküman projesinin içerisine büyük büyük resim koydum. Hemen göstereyim. O da bu. Burada önemli olan nokta şuydu arkadaşlar. Herhangi bir ofis uygulamasının olmadığı bir sunucuda bir Excel dokümanına, örneğin Excel dokümanına bir piksellik imajı koymak ve önemli olan kriterlerden biri de imajın URL'ini bizim WebApi servisine verebilmemiz. Şimdi ben bunun için GembaRed kütüphanesini kullandım arkadaşlar. NuGet'ten, yani makalede zaten güzelce belirttim. NuGet'e giderseniz oradan arkadaşlar installed'lardan işte GembaRed Spreadsheet'i kullandım. Bu Excel için. Diğer ürünleri de var işte PDF için, doküman için. Yani ücretsiz de kullanabilirsiniz ama profesyonel kullanım için arkadaşlar ücret bekliyor. Gördüğünüz gibi bir tane Excel file bu makine üzerinde, yani bu oluşturacağım, bu dosya oluşturacağım VM makine üzerinde hiçbir ofis ürünü yok. Ofis yok yani. Buradan işte bir workbook oluşturup Excel'i tamamen de oluşturabilirsiniz. Ya da var olan bir Excel'i açıp hepsini makalede detaylıca belirttim. Onu da editleyebilirsiniz. Ben işte sıfırdan bir tane Excel oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturduğum Excel içerisine bir tane resim koyuyorum. Resmin yolunu arkadaşlar gördüğünüz gibi benim o WebAPI'deki yolu belirliyorum. Bu benim VM makinedeki IP'm. Dışarıya açtım uygulamayı. Yani şu, onu da göstereyim. Dışarıya açmak için arkadaşlar Launch Settings'te şöyle 00 şeklinde HTTP olması gerekecek şekilde, HTTPS'de olmuyor. HTTP şeklinde dışarıya açıyorum. Bu şekilde başka bir sunucuda erişiyor olacağım. Yani aynı sunucu üzerinde Excel oluştursam da bu makine üzerinde Excel olmayacağı için aslında otomatik Excel'in olduğu Mac'in üzerinde makine açılacak ve oradan bu sunucuya erişecek. Yani burası benim şey makinem, Windows makinem, VM. Burası da benim Mac'in bulunduğu makine arkadaşlar. Tamam mı? Yani karışım olmasın. Bu makinenin IP'si de işte 198.1.7 olması lazım halen. Onu da bakmadım aslında. Bir bakalım.
Evet, halen 1.7. Süper. Yani erişilebilecek. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? İşte document benim aslında controller'ımın adı oluyor. Şuradaki document controller. Sonra parametreler, işte kim açtı, client ID, document ID'si, neyi açtığı belirliyorum. Action type'da işte açılma, yani open anlamına geliyor ve şu önemli, buraya sonuna bunu ekledim çünkü bu tool sonuna mutlaka uzantıya bakıyormuş. Bu type'ın hiçbir parametrenin anlamı yok. Öylesine koydum. Önemli olan nokta JPEG demek. B9, B9. Cell'e koyuyorum. Boyutunu biraz da büyük yaptım. Hani görelim, bir Excel oluşturacağız. Resim gerçekten görün isterim. Tipini belirliyoruz. Burası da çok önemliymiş. Bu da arkadaşlar ilk başta resmi yaptığımda bir web servisinden resmi çekip sonra embedded olarak Excel'e gömüyordu. Ama ben her Excel açıldığında ilgili imaj URL'inin gidip alınmasını istedim. O yüzden link olarak belirledim. Böylece imajın yolu gerçekten her seferinde request yapıyor ve ben de gelen request'teki parametrelere göre arkadaşlar bunu kimin açtığını görüyorum ve bunu kaydediyorum. Bu da resim tıklanırsa gidecek olan URL. Burada da bir tek değişen action type 2 dedim. Yani bu click anlamına geliyor. Onu da göstereyim. Şuraya bir tane enum yaptım. Enum'da arkadaşlar open 1, click 2. Tamam mı? Hani böylece de rahatça okuyabiliyoruz. Bunun haricinde bu işler bittikten sonra da kaydediyorum ve bitiyor. Spesifik olarak işte Projects image'ın altına atan bir şey yaptım. Bunu sonra toplu halde mail atabilir. Mailin attachment'ına da bu Excel'i koyabilirsiniz. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Excel oluşsun. Evet, bu mesajı görürsek muhtemelen doküman Excel oluşmuştur. Bakalım. Gördüğünüz gibi Excel burada oluşmuş vaziyette. Hemen SQL'e bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir okunan, açılan herhangi bir kayıt daha yok. O zaman WebApi servisimizi çalıştıralım. Süper. Şuraya bir breakpoint koyalım. Hep beraber görelim istiyorum. Şimdi gelin arkadaşlar, ilgili Excel'i tıklayalım. Bu aslında benim VM makinede açılacak. Yani VM makineden değil, gerçek Mac makinesinde açılacak. Gördüğünüz gibi şu anda imaj yok. Çünkü imajın yolu aslında bizim WebApi servisimize request çekmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi breakpoint düşmüş. Bunu direkt çalıştırıyorum. Geriye imaj dönüldü. Hemen görelim. Bakın tık diye imaj geldi. Kayda bakalım. DB katmanında bunu kimin açtığını şu an görüyor olmamız lazım. Gördüğünüz gibi 2 nolu doküman 1 nolu user tarafından bir kere açılmış. Tıklayalım. Tıklanmayı da görelim. Ben normalde buraya birebir piksellik olacak. Böyle bir şey gözükmeyecek ama hani ben örnek olsun diye böyle büyük büyük yaptım. Tıklıyorum. Evet, tıkladım, bir URL'e de gitti. Onu da görelim, kaydını var mı?
Gördüğünüz gibi click count 1 olarak geldi. Demin yoktu. Şöyle yapayım. Bunu şimdi kapayım. Do not save diyeyim. Bir kere daha açayım. Böylece sayının 2 olduğunu bir görelim. Breakpoint'u kaldırdığımı ümit ediyorum. Tıkladım, açıldı o da aslında. Neyse, onu da göstereyim. Yan tarafa açılıyor nedense. Yani böyle bu şekilde. Şimdi bir daha bakalım database'e. Şu an şuradaki open count'un 2 olması lazım. Gördüğünüz gibi 2 oldu. Böylece arkadaşlar aslında bir Excel dosyasının açılıp açılmadığını, içerisine koyacağımız bir imaj ve imajın yolunun bizim kendi belirlediğimiz bir WebApi servisi olması yoluyla buraya düşmesini sağladık ve kimin ne zaman işte okuduğunu detaylıca gördük. Buraya created date time'ı koymamışım. Onu da koyarsak olurdu. Çok önemli değil. O zaman en son ne zaman açıldığında görebilirdiniz. Bu kadar arkadaşlar. Bunu çok farklı yapılar için de kullanabilirsiniz. Yani sadece dokümanlar için diye düşünmeyin. Herhangi bir dosyasının içerisine, herhangi bir şeyin içerisine bir piksellik imaj konup size istediğiniz verileri vermesini request yaparak izin verebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Yeni bir makalede ve videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.